Phonix'ten herkese selamlar arkadaşlar. Dün AirPods Pro kulaklığımızı incelemiştik. Bugün ise AirPods üçüncü nesil kulaklığımızı inceleyeceğiz. Silikon beni rahatsız ediyor diyenler için bu model gerçekten çok memnun edecek.
AirPods üçüncü nesil kulaklığımızı birlikte açıyoruz arkadaşlar. Her zaman sesimle sizle birlikteydim. Bu sefer görüntümle de sizle birlikte olmak istedim. Ambalajını biraz önce açtım. Kutumuzun içerisinde bir adet hiçbir zaman kullanmayacağınız kullanma kılavuzu çıkıyor. Bunun dışında kutumuzun içerisini açtığımız zaman bir adet şarj kablosu bizi karşılıyor. Ve kulaklığımız karşımızda. Kulaklığımızın ağırlığı orijinalindeki gibi aynı arkadaşlar. Arkasında yine yazısı yer alıyor. Açtığımız zaman bu şekilde kulaklığımız karşımıza çıkıyor. Yine bunda da ambalajları mevcut. Ee, silikon rahatsız eden, yani Pro modeli rahatsız edenler için üçüncü nesil gayet şık ve kulakta duruşu da gayet iyi arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Yapmanız gereken tek şey kulaklığın kapağını açmak ve arkasındaki tuşa basmak. Telefona yaklaştırdığınız zaman otomatikman bağlanıyor. Ee, gayet şık ve tercih edilebilir bir model. Shopier'dan üç taksitle de satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Herkese keyifli alışverişler.